Ağustos böceği bütün yaz saz çalmış, şarkı söylemiş, kara kış birden bastırınca şafak atmış zavallı da. Bir şey bulamaz olmuş yiyecek. Koca ormanda ne bir kurtçuk ne bir sinek. Gitmiş komşusu karıncaya.
Aman karınca kardeş.
Demiş.
Halim fena. Bir şeycikler ver de kışı geçireyim. Yaz gelince öderim. Hem ziyadesiyle Ağustos'u geçirmem öyle, ödemezsem böcek demeyin bana.
Karınca iyidir, hoştur ama eli sıkıdır. Can verir, mal vermez. Sormak ayıp olmasın ama demiş, bütün yaz ne yaptınız?
Ne mi yaptım?
Demiş Ağustos böceği.
Gece gündüz türkü söyledim. Fena mı ettim sizce?
Yo demiş karınca. Ne mutlu size ama hep türkü söylemek olmaz. Kışın da oynayın biraz.